Bilinçaltında senin işine gelmeyen her şey orada. Çocuklukta yaşayıp unutmak, o an unutman gereken ama sonradan seni rahatsız edecek hayaletler, mayaletler hepsi orada yani. Onlar diyor ki zihnin böyle bir parçası vardır ve o sürekli bilince çıkmak ister. Çünkü aşağıda baskı yapar. Hatta işte onda 9'u orasıdır der yani. Biz onda birini görürüz der Freud. Buzdağının ucudur diyor dışarıda gördüğü kısım diyor. Yukarıdan da süperego vardır diyor. O da toplumsal beklentiler, kültürel şeyler, inançlar. O da yukarıdan aşağı bastırır diyor. İnsanın egosu da ortadadır diyor. O da diyor arada sıkışır diyor ego diyor. Yukarıdan da baskı, aşağıdan da baskı. Ego sıkıntıda yani sürekli. Bilinçli kalmaya çalışır insan yani aslında. Bilinçaltında o korkular, kaygılar, endişeler, onların yarattığı psikolojik durumlar falan hepsi diyor ki sen yüzleşmediğin, görmediğin, karşılaşmadığın, sana ait olan ama henüz onunla karşılaşamadığın, yüzleşemediğin, dolayısıyla kaldıramadığın her şey orada duruyor ve yabancı gibi hissettiriyorsun. Ama sensin o, ama onunla henüz yüzleşmediğin için ona ne sahip çıkabiliyorsun, ne de onda ne yapacağını bilebiliyorsun. Dolayısıyla o seni yönetiyor aslında bilinçsizce. Bunu söylediğinde Freud ortalık yıkıldı yani. Freud'un neler demediler yani. Şimdi artık herkes kabul ediyor bunu. Bilincin bir eşiği olduğunu, bilinçli zihnin, işte bilinçsiz zihnin oraya baskı yaptığını, aile zihninde tamamen vurduğunu. Aile dizimi diyor ki yani ailenin bir sistemik bilinci var diyor. Kolektif bilinç yani. O aslında süperego'nun bir parçası gibi düşünebiliriz. Daha spesifik bir şeyden bahsediyor tabii aile dizimi. O da diyor ki bunun farkında değilsin diyor. Ailenin başına gelmiş olaylarda senin o olaylardaki bir tarafmış gibi bilinçsizce aldığın roller, kilitlendiğin roller bugün senin hiç gerek olmadığı halde o rolü oynamaya çalıştığın sürece hayatında problem yaratıyor. Sen o rolü aldığının farkında değilsin yani.